Evet arkadaşlar, on yedi Haziran iki bin yirmi beş günlerden salı, saatimiz yirmi otuz beş. Görmüş olduğunuz gibi karşıda bir kutup ayısı.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Kendine bakmadan konuşuyor bir de.
<laughs> Bozayı.
Bozayı seni.
Bakın babama.
Ya Begüm ya, manyak manyak şeyler yapma ya. Evet arkadaşlar, Bade'nin bulmuş olduğu
Lan ben bulmadım. Kadar kaç kere söyledim. Kim bulduysa buldu işte.
kim bulduysa buldu oyununu oynuyoruz.
<laughs> Hayır. Sihirli jelibon oyunu. Sihirli kalem oyunu desem daha mantıklı.
Sihirli kalem oyunu arkadaşlar.
Sihirli.
Ha, zehirli. Zehirli kalem oyunu arkadaşlar.
Wait, dur bir de. Ya.
Oynuyoruz.
Ya sihirli jelibon. Ama bizim jelibonumuz olmadığı için her zamanki gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve, ve biz bu videoyu çekeceğimiz
Bade Ayşe
Hı.
bilmediğimiz için daha önceden
seçerse söyleyecektim ben seçeceğim.
Tamam kızım.
şimdi gidip alamıyoruz. Çünkü almak da istemiyoruz. Hadi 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 gel gel.
Baba Bade seçiyor.
Gel gör.
Tamam.
Taş kağıt makas. Evet öyle çıkar.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Yedi başa seç.
Hadi tamam. Ne yaptın lan? Kalem mi sakladın? Evet,
Evet arkadaşlar, bu oyuna takmış durumdalar. Çok seviyorlar. Çok severek oynuyorlar. Günde yirmi dört saat otuz iki vakit bu oyunu oynamadan duramıyorlar.
Yo.
Öyle mi?
Kaç yıl önce oynadım bilmiyorum.
Ha. <laughs>
Kaç hafta önce. Sen benim çekme olur mu?
He?
Sen benim çekme olur mu?
Tamam.
Benim kafayı yemeye başladı da.
Sen seçtin mi?
Yok.
Begüm seçti mi?
Gel.
Seçmedim ben.
<laughs> Ya belki dönmüyor.
E, e hadi o zaman.
Ben bakmayacağım. Aslında böyle.
Bak. Seçtim. Seçtim.
Hadi bakayım. Böyle ablamın kilosu.
Ha?
Ya. Duyuyorum.
Kilo kaç?
Ne dedi?
Sağır değilim ben. Bana hangisini seçti? Bir soru soruyor sana.
Ha. Hangini seçtin?
Ne efendim?
Ha.
Tövbe tövbe.
Hadi Begüm seç.
Benim bilişini yemiş acaba?
Ya. <sighs> Ya bunu seçtim artık ya.
Hadi. Ha baba.
Tamam.
Seçtim.
Hadi bakalım.
Begüm de benim seçtiğimde aynısını çekti, seçtiyse kesin hile vardır.
Başlayın bakalım tontoşlar. Hadi.
Begüm bak işte. Begüm hadi. Hadi.
Ve hadi.
Bir, bir, iki, üç.
Hayır, öyle yapmayacaksınız. Kaya, tahta, mozaik diyeceksiniz.
Ay ben nasıl seçtim?
Söylesene.
Ha? Fatih mi?
Ay ben ben.
Hayır. Bir de var ya, sadece kamera gösteriyorum, telefonu kendim alıyorum.
İki dakika önce seçtiğini unutuyor çocuk.
İki saniye diyeceksin bana. Hadi. Güvenli. Seçiyor gibi.
Güvende.
Zehirli. <laughs>
Ne oldu?
Daha ilk sen kaybetti.
Vallahi.
Ben bunu seçmiştim.
Vay atmosfer tabakası vay.
Ben de bu seçtim.
Okey.
Hadi. Hmm. Her şey.
Seç bakalım hadi Begüm.
Baba bak şimdi.
Seç bakalım hadi. Hadi seç bakalım.
Peki önceki videoda kendi, e, kendi seçtiğini mi?
Baba. Baba.
Yapmış yaptırmışsın ya makineyi.
Baba.
Hem de nasıl?
Baba. Baba.
Dikeceğim.
Kumaş aldık.
Baba.
Dikeceğim, her şeyi dikeceğim.
Seçtim. Ben seçtim.
Yapacağım.
Ben de seçtim.
Ya tamam bir.
Hani ben görmedim, ne seçtin? Dur bari bekle. Tamam. Sıra sende Bela.
Çizgirim be. Bela. Bela. Baş bela. <laughs> Tamam, çok güzel bir şey.
Hadi hadi.
Gördü, yemin ederim ki gördü.
Neyi gördün ya?
Hadi başlayın.
Orada hatayı gördü.
Başlayın.
Ya gördü.
Görmedim.
Görmedi, görmedi.
Bak ne yapıyor?
Ay ne oldu?
Görmüyor.
Hadi.
Ben seçtim. Seçtim. He.
Benim kendi seçtiğimi, kendi seçtiğini sorarak mı benimkini soruyor?
Seninkini sormadı. Kendininkini sordu. Gene unutmuş.
Tamam işte kendindekini sorarken böyle e, şifreli şifreli konuşma mı yapıyorsunuz?
Hadi.
Geç hadi hadi. Güvenli.
Oradaki filmin ne iş var lan?
Güvenli.
Ya ne oluyor ya? Ne gülüyorsun? Güvenli.
Güvenli.
<laughs> Ay. Güvenli. Çok korkarak yaptım.
Hadi garibanlar.
Güvenli. Ben.
Sen sana güvenli.
Ben seçtim.
Kendi seçtim.
Böyle.
<laughs> Güvenli. Ben de pembeyi seçtim sandım.
Hadi garibanlar.
Kendi seçtim.
Sıra kimde garibanlar?
Ben de bizim. Ben de sandım. Ya ne oluyor ya?
Hadi.
Güven.
Ah.
Son iki kaldı.
Ne yapacağım ben şimdi?
Seçeceksin birini.
Hayır. Ya biri beni seçti, biri onu seçti. Bana ne ya?
Sen bir seç.
Al.
Güvenli.
<laughs> Çünkü ikiniz de kahverengiyi seçtiniz. <laughs> İkiniz de kahverengiyi seçtiniz.
Allah.
<laughs> Ya vallahi ribonükleik asit gibisiniz ha.
Ya neden ben seçiyorsun ya? Valla.
Ben seçiyorum mesela.
Ben neden bu şey çıkmıyor?
Durun.
Ben onu seçeyim dedim. Ben de kızım.
Ha, ha.
Begüm yüzünden mahvolmuş hayatım gibi bir şey seçiyorum.
Seçtin mi? Begüm seç.
Onu Begüm yüzünden.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Seç. Boya yapmıyorlar, kalem seçiyorlar. Seç.
Bay bay.
Hani gitmiyordunuz bir iki hafta?
Sıkıldım ne bileyim. Canım şeye canım sıkıldı.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Tak yapışır mı? Silikon da.
Ne yapıyor bu ya?
Bunu seç.
Seçtim.
Nasıl sana?
Seçti.
Silikon yapışır mı?
Yapışır. Anam öldürdü adamı ya. Tüh, iyi adamdı.
Neyse ki organını çıkarmamış.
Yazık oldu ya. Yardım etti diye öldü adam.
Lan dönsene. Daha ben seçmedim.
Ha? Ay, seçtim.
Ben,
Seçtik ya.
ben seçmedim.
Seçti.
Seçtin ya.
Ben seçmedim.
Seçti.
Tamam ben şaka yapıyorum.
Seçtin.
Ben bunu seçtim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Onu seçmedi.
Yalan yalan.
Seni kandırıkçılık yapıyor.
Tamam ben, seç, ben seçmiştim artık.
Yalan.
Lan seçtim. Ben seçmiştim.
Hangisiydi?
Aa, ben seçtim.
Şimdi söylersem yaparsınız.
Tamam neyse hatırladım, hatırladım.
Ben söyledim.
Black.
Ben seçmiştim.
Tamam, o İngilizce bilmiyor.
Ya biliyorum ya biliyoruz.
Hadi.
Hep duyduysam daha önce.
Hadi bakalım. Hadi kontratı yenileyin çabuk.
Ben de artık seçtim.
Güvenli.
Sak. Bunu seçtim. Güvende.
Ya bu neyi seçti ya? Sen bunu seçti biliyor musun? Güvenli. Ya benim sen iki kez mi seçti? <laughs> Aman boş ver.
Güvende.
En sevdiğim renk. Hadi abi. Güvenli. Ne oluyor lan? Çocuk öksürüyor öksürüyor.
Hadi sansasyonel güzeller.
<laughs>
Hadi sansasyonel güzeller. Hadi sansasyonel güzeller.
Tamam ben seçtim işte.
Sıra sende Begüm. Güvenli.
Yok lan.
İnşallah.
Seç bu hadi.
Yanlış oldu benim. Ee, bir mor seçti bir de kırmızı seçti.
O zaman sen de iki tane seç hadi.
Hayır. Hayır hayır lütfen.
Güvenli.
Ne?
Ben çünkü onu seçtim.
Kapıyı aç lan.
Ha.
Onu ben seçtim.
Ya ne oluyor ama ya?
Hadi Frankie.
Güvende.
Diyorum. İki tane seçmeyeceğim. Bu elleri.
Hadi Frankie.
Ya bu ne ya?
Hadi.
Ya ben niye ben benim ben de çok seviyorum. Yeşili de e, seçmiş olabilir.
Bir tanesini seç.
Hani yalan yapıyordu ya bu işe.
Seç.
Güvende.
Benim az önce o aç, açık yeşilim gösterdi.
Ay güvende mi?
Seç.
Ya bir şey söylüyorum ya.
Ay güvende. Hadi.
Güvenli.
Güvende.
Sıra sende Begüm. Güvenli. <laughs> Aptallar sizi gene aynı seçtiler.
Ben aptal değilim siz.
Sen Matilda'sın.
Ya ben bunu seçtim diye siz de gidip hile yaptınız. Belki beş oynadınız filan.
Asla öyle bir şey yapmadım. Çünkü ben hileciyim.
Benim oradan söylüyor. Koy şu kalemleri bitiyor.
Hilebacıyım.
Geç benim şuraya.
Dön arkana ve seç.
Oradan ben
Seç Begüm.
Burada gözüküyor ki ya.
Hangi seçeyim?
Görmüyorsun mu? Burada şey gibi gözüküyor.
Hı hı. Gördün mü Begüm Bade? Hile yapma. Gördün değil mi camdan?
Benim görüyor bir şey olmuyor da ben görüyorum bir şey mi oluyor?
Gördün mü?
Sana...
<laughs> Gördün değil mi?
Yo.
Kapatsana. Hadi.
Ben hile yapmadığım için. Gözüküyor ama ben bakmadım bile.
Seçtin ya, sen ne yapıyorsun?
Hayır seçiyorum.
Koy. Seçtin seçtin.
Hayır. Altını diyorum. Altını diyorum.
Bade gördün mü demek ki ne ilk seçtiğini?
Yo.
Görmemiş görmemiş. Tamam, ilk seçtin.
Hayır ben başka
Hayır, bilirse zaten hile yapmış demek.
Hı, aynen.
Hadi hadi. Sıra Bade'de.
Elektrik motor çalıştırıyorum.
Gidiyor, elektrikliyle gidiyorlar. Hadi Bade.
Ne be?
Sen seçtin mi Bade?
E, bakıyor.
E bakıyorsun Begüm.
Ay. Ben karıştırdım.
Tamam gel.
Ne seçtim? He tamam. Ne seçtim ben?
Hayır.
Ne oldu?
Duymadım. Hayır duymadım. Hayır duymadım.
Duydun mu yoksa?
Hayır duymadım. Duymadım. Hayır. Hayır duymadım.
<laughs> Hadi hadi, duymadıysan hadi.
Duymadım. Hayır. Hayır duymadım ben. Hayır.
Hadi.
Hayır.
O zaman yeniden seçin. Duyduysan yeniden seçin.
Bekle bir oynayacağım bakalım duymuş muyum?
Tamam.
Ha, duydum ya. Hadi seçtim değil mi?
He?
Hadi seçtim değil mi?
Aynı şey mi?
Ben benim. Ben şey seçtim.
Evet. Aynı şeyi seçtiniz, doğru.
Mavi, açık mavi duydum.
Evet. Yeniden seçin hadi. Ben bakmayacağım bu sefer hadi. Ama bu unutuyor.
Bak bak ya.
Tamam, sen gözlerini kapat. Seç Bade Begüm.
Ben böyle anlarım ki işte duydum.
Seçtim.
Tamam koy. Seç Bade. Kapat gözünü Begüm. Arkanı dön.
Arkamdan dönsün Begüm.
Seç.
Oraya geçin.
Seç çabuk. Çabuk seç sen de canım. Tamam başla. Seçti. Seçti.
Evet unuttum. Bana bir şey
Nasıl unuttun ya? Hadi. Hadi Lewandowski.
Ben siz mi?
Hadi.
Hadi taş, teneke, makas.
Güvendi.
Güvenli.
Git.
Güvenli.
Lan sen ne diyorsun ya?
Seç. Güvenli.
Daha seçmedim.
Güvendi.
Ha tamam. Güvenli.
Güvendi.
Güvenli.
Sana farklı seçmiştir.
Seç. Güvenli.
Hadi.
Güvenli. Seç.
Ben mi seçiyorum? Güvenli mi?
Güvensiz. Turuncuyu seçmişti.
Seveyim mi? Evet.
Yenildin.
Be. Ama ben de bunu seçmiştim.
Ee, evet.
Aa, bu beni ısırdı.
Isırdı.
İnanamıyorum, ısırdı.
Hadi dön.
Tövbe tövbe.
Dön. Tamam seçeceğim de.
Sen dön.
Sen tamam.
İlk başta ben dönmüştüm.
Hı. Bari düşünelim. Yeni değişik bir oyun bulalım. Tamam.
Üç yaşındayım.
Begüm sıra sende. Hadi dokuz altı Eko. Hadi dokuz altı Eko.
Ya benim de her zaman uçarak geliyor ya.
Seç.
Aa, üstüne de bir İngilizcesi.
Oo, dön.
Dön, kulağını kapat. Kulağını kapat. Seç. Seç.
Kulağımı mı kapatayım? Tamam. <laughs>
Ha, gördü. Yeniden seç.
Ya kulağımı da, kulağını kapat dedi.
Seçmedim ki daha. Seçmedim.
Seç.
Kulağını kapat dedi.
Ha doğru, pardon.
Böyle kulağımı kapattım, gözümü açtım.
Baba ben seçeyim mi?
Seçti.
Şimdi ben de. Ben seçeyim.
Basma şu masaya, kırıyorsun ya.
Seçtim.
Tamam, başlayın.
Ya da seçmedim.
Ya yeter ama artık ya.
Seçtim. Seçtim.
Ya niye hep aynı şeyi seçiyorsun ya?
Ya.
İpucu verdi.
Ay unuttum. Ay Ben seçtim.
Yeniden seç unuttuysan.
Tamam. Şimdi başlayalım. Ay dur. Pardon. Hayır. İsmini şarkı.
Evet. Güvenli. Bakın. <laughs> Dokunuyorum.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli.
Ya yeter.
<laughs> Duydun değil mi? <laughs>
Hayır vallahi billahi duymadım.
Tamam.
Vallahi billahi duymadım.
Tamam.
Sıra kimdeydi? Begüm'deydi, Begüm'deydi. Ben kahverengi.
Begüm seç.
Evet. Galiba. Güvenli.
Dur anne.
Eee biz kalemleri yemiyoruz. Hadi gelin. Çok pişmiş sanırım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da son sasyonuna geldik.
Hayır hayır, bir tane daha.
Ve asla görüşmemek üzere elveda diliyorum.
Bir tane Bir tane daha, hadi hadi. Bir tane daha. Dur kaç dakika oldu bir bakalım. Hmm, evet evet bayağı aşmış. <laughs> on dokuz dakika çok
Aa, bana bakın.
Hadi son bir kez daha.
Bana bakın.
Ya Begüm ya.
Ne oldu be? Hiç bok anlamadım.
Ağzından salya çıkarttı. Görmedin mi?
<laughs>
Pislik ya.
Hadi bir de kapatalım, bir tane daha çekelim.
Bir de bunlar çekelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Ova.
Elveda.
Ova.
Ova.